dokuz Eylül Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi'nde Turizm İşletmeciliği bölümü var. yüzde yüz İngilizce. Orayı kazandım, oraya başladım. Ee, bu sefer de şöyle bir sorun oldu. Turizm çok insanla iç içe olan bir meslek ama ben öyle değilim. Yani ben daha çok sessiz, kendi içinde yaşayan bir insan olduğum için bir yandan kendi çıkış yolumu bulmaya çalıştım. Hem üniversiteyi okuyayım hem başka bir meslek dalı yaratmak istedim aslında. İnternet üzerinden araştırdım. Dedim ne yapılabilir? Freelance olarak yürütülebilecek işler neler olur? İçerik işini keşfettim, makale yazımı. O zamanlarda makale yazımı diye çok küçüğe indirgemiş bir şekildeydi. Şimdiki kadar gelişmiş değildi. İlk e, bir uçak e, jet kiralama firmasıyla başladım. üç sene, iki buçuk sene falan devam ettim onunla. E, derslerim de çok ağır olunca yavaş yavaş küçük küçük başladım. Mezun olduktan sonra e, işte önüme iki yol çıktı aslında. Birincisi kendi mesleğim olan turizmi yapmak. İşte bir otelde çalışmak ya da bir başka bir turizm acentesinde çalışmak ya da kendi işimi yapmak. Ben kendi işimi yapmayı tercih ettim. Daha riskli bir iş. İçerik aslında makale, metin gibi kavramlardan çok uzak, daha kapsamlı bir kavram. İçerik dendiği zaman e, görsel, işitsel bütün öğelerin aslında bir arada olduğu, ne anlatılmak isteniyorsa onların e, yansıması diyeyim. Öz düşünce yani kısacası. Ama bunun içinde işte logodur, e, videodur, bu tür öğelerin de kullanıldığı, dediğim gibi sadece metin değil de daha kapsamlı bir kavram. E, ne verilmek isteniyorsa, ne aktarılmak isteniyorsa onun yazılı ve görsel hali diyebilirim en kısa şekilde. İnanılmaz fazla tür var. Yani baktığınız zaman bir e-ticaret sitesinde e, günde yüzlerce, binlerce ürün girişi oluyor. Onların açıklamaları, bu ürün açıklama yazısı. Yani bu çok küçük bir örnek. Bunun dışında blog dediğimiz olay çok farklı. Şu an Türkiye'de çok çok farklı bir noktaya ulaştı. Özellikle gezi noktasına, gezi yazıları, gezi yazarları. S E O dediğimiz bir olay var. O çok ayrı bir kavram. Google'da ve diğer arama motorlarında öne çıkma amaçlı yapılan bir işlem. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, yani internetin yayılmasıyla birlikte tüm cihazlar da zaten gelişti. Yani bugün akıllı saatlerimizden bile bir şeyler okuyabiliyoruz. E, durum böyleyken e, insanlar sürekli e, bilgi alma, işte öğrenmeye, aç, o açlığı doyurmak için de sürekli bir şeyler okuma e, eyleminde bulunuyorlar. Dolayısıyla demin de dediğim gibi çok hızlı tükettiğimiz bir şey olduğu için sürekli ihtiyaç duyuyoruz. Ve değişiyor, her şey değişiyor. Yani dün yazılan bir içerik bugün geçerli olmayabilir. Öyle de bir durumumuz var. Çok hızlı yayıldığı için bu iş alanı, bu meslek alanı herkes yapabileceğini düşünüyor. Ee, insanlar da, yani işverenler de Bütçesine göre hareket ettiği için en düşük kalitedeki yazarla da çalışsa hani içerik, içerik işte diye baktığı için olaya doğruluğunu kaybedebiliyor. İyi bir içerik yazarı iyi araştırandır. İyi araştırdıktan sonra da onu iyi bir şekilde dile dökendir. Zaten bu ikisi olduğu sürece hiçbir problem kalmıyor. Özgünlük dediğimiz olay zaten buradan geliyor. Yani tek yerden araştırıp onu kendi cümlelerine dökmek de değil olay. O araştırdığı tek yerin güvenilirliği ne kadar? Yani aslında olay araştırı, araştırma yaparken ne kadar güvenilir olduğudur sitelerin. Yani onu iyi anlamak lazım, onu iyi tespit etmek lazım. Yazım işlemi bittikten sonra bir de içerik kontrol kısmı var. Burada da işveren ya da işverenin editör, anlaştığı editörler önce yazıyı kontrole almak zorunda. Bu kontrol dediğimiz olay da özgünlük kontrolü. Özgünlük kontrolünü sağlamak için tool dediğimiz birkaç araç var. Yabancı girişimler var, Türk girişimler. Ben Türk girişimi kullanıyorum. Metni direkt taratıyorum. Cümle cümle de taratmıyor. İşte üçlü, dörtlü kelime grupları halinde taratıyor. Google algoritmasına göre kopya değil mi, var mı, yok mu? Ee, oradan kontrolden geçtiği zaman zaten direkt edite giriyor. Ben tek başıma olduğum için çok zorlandım. Yani yetişemedim. Müşterilerime yetişemediğim için de artık e, bir ajans kurma, bir ekip kurma fikri oluştu kafamda. İlk başta çok tereddüt ettim, korktum. Çünkü farklı insanlarla çalışmak çok ayrı bir olay. Ee, onların sorumluluğunu alıyorsunuz. O e, tereddütleri şöyle açtım. Dedim ki ben zaten dört senelik bir deneyimim var. Onların yolundan tek tek geçtim. Nelerle karşılaştım, ne gibi olumsuzluklar var. E, hepsini bildiğim için çok rahat bir şekilde yönlendirebileceğimi düşündüm. Ki öyle de oldu. Şimdi insanlar, çevremdeki arkadaşlarım ya bu ne yapıyor? Hani bir şey yapıyor ama bu ne yapıyor diyorlardı. Ki keza <clears throat> üniversite bittikten sonra ajansı açtığımda herkes dedi ki ya gerçekten bir şey yapıyormuş. Kendi ailemde de bu durum oldu. İlk başladığımda çok çok küçük meblağlar kazanıyordum. Yani hani kayda değer bile değil. Annem şey diyordu ya hani bu kadar, kendi annem bile hani bu kadar sabahlıyorsun. Bir şey olmuyor, bence boş ver diyordu en başında. Ben dedim ben dedim yapacağım. Yani inandım kendime ve işi çok sevdim. Geleceğin mesleği dijital reklam dedikleri bence şu anın mesleği. Artık öyle bir durum kalmadı yani. Şu an ne yapılıyorsa yapılıyor. Ben hep bunu söylüyorum. altı sene önce bu işe başlamasaydım şu an bu konumda olamazdım. Ya da şu an başlasaydım çok geç kalmış olabilirdim. iki bin on yedi senesinin Temmuz ayında açtık Ajans Kriteri. Ekibi yavaş yavaş arttırmaya başladım. Yani ekibime freelance yazar dahil ettim. bir, iki, üç diyerek bugünkü e, haliyle şu an yirmi küsur, yirmi iki tane yazarımız var ekibimizde. O anki iki bin on yedi, üç sene öncesine baktığımızda yani yediden bir otuz küsura yükselttik. Ama genele bakacağımız zaman e, bir yüz yirmi firmaya hizmet verdik bugüne kadar. Yıllardır var olan reklam ajansları işte web tasarım, grafik tasarım, yazılım gibi hizmetleri zaten geçmişten bugüne yapıyorlardı.
Ama içerik denen kavram ortaya çıkınca e, ya bünyelerine dahil ettiler içerik yazarlarını, etmeyenler de bizim gibi içerik ajanslarıyla birlikte iş ortaklığı yaparak içerik e, işlerini bize devrettiler.